Arkadaşlar bugün el yapımı künefe yapıyoruz.
Önce kadayıflarımızı ince ince doğruyoruz.
Şimdi tereyağı ve pekmezi karıştırıyoruz.
Doğramış olduğumuz kadayıfları tepsimize seriyoruz. Güzel bir şekilde.
Şimdi aldığımız künefe peynirlerimizi koyuyoruz böyle. Diziyoruz. Şimdi peynirlerimizi kapatıyoruz. Adı neydi? Baba, bunun yufkayla. İşte kadayıf karıştırdım arkadaşlar.
Şimdi tabakla bastırıyoruz.
Evet, bastırıyoruz.
Şimdi tabakla da bastırıyoruz.
Künefe tabağına.
Künefe tabağı almazsanız olmaz söyleyeyim.
Evet, biz bulduk.
Bir beni göster.
Böyle dümdüz oluyor zaten. Şimdi
Şimdi tereyağımızı yaptıktan sonra yağlıyoruz. Onu da az önce yapmıştık. Şimdi aynısını yine yapıyoruz. Şöyle. Her tarafına yağacağınız.
böyle olacak.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Şimdi künefemizi ocağa koyduk. Böyle olmasını, pişmesini bekliyoruz. 5 dakika. Şimdi künefemizi yaptık, böyle ters çevirdik. Şimdi şerbetini hazırlayacağız veya koyacağız. Bu da içindeki şerbeti. Şimdi şerbetimizi döküyoruz böyle. Bol şerbetli.
Aynen.
Tamam. Bu kadar şimdi tarifimiz.